Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Duru. Yağmur yanımda yok. Aslında Yağmur yanımda da o annemin telefonundan oynuyor. Ben de annemin tabletinden oynuyorum. Arkadaşlar bugün üçüncü kata bakacağız. Şimdi karakterime bakalım. Bu ben miydim? Bu muydum? Yağmur hangisi bendim?
Duru sen, Duru sen küpeyi beğendin mi?
Hangi küpe?
Burada var ya küpe.
Ge- gel gel. Hangisi benim karakterimdi?
Şu mor olan.
Ha, arkadaşlar bu benmişim.
Hayır.
Evet sen mordun. Arkadaşlar bu benim. Şimdi deniyoruz burayı. Arkadaşlar burada e, bir yer var. <laughs> Giriş var. Bubble tea var. Ya
Canım arkadaşlar.
bu ne hediye? Hiçbir şey olmuyor.
Canım arkadaşlar.
Hediye olunca ne oluyor?
Canım arkadaşlar.
Bedava mı oynayabiliyoruz? Ne yapabiliyoruz? Ya adam ne yaptın kafama mafama? Bir de beni ödüyor. Arkadaşlar şurada kartlar var.
En son
Ay ne ödedim ben? Ya bu niye kapalı? Arkadaşlar şimdi bunu ödedim. Bakalım deniyor.
Lütfen sen.
İnşallah alır. Hadi aldım aldım. Ya uf. Dur şu an hediyede ya. Hiç ödetmeden. Hadi ama ya yapabilirim. Bak yapamam ya. İşte arkadaşlar bunu bu yüzden sevmiyoruz hiç. Gerçek hayattaki gibi yapmışlar. Çok sinirim bu. Bu ne? Ay. Yağmur onu alsana. Yağmur.
O benim değil.
Neyse arkadaşlar şimdi bilet nasıl kazanacağız? Ya. Herhalde bundan kazanıyoruz. Bilet. Ama gördüğünüz gibi kapalı. Bunda ne? Arkadaşlar bu pek olmuyor ben gördüm. Şimdi bunu oturalım. Biz sürmüyoruz yani. Kendi video yine. Mesela başladı diyelim. Yana kaydım kaymıyor. Mesela tuşa basıyorum tuşa basılmıyor. O yüzden pek bunu oynamanızı tercih etmiyorum. Diğerleri oynanılıyor. Bu oynanılmıyor o yüzden. Hem bu okutulmuyor. Bunu oynamayacağım. Şu var arkadaşlar. Şimdi buradan seçenek seçiyorsunuz. Bu olmuyor. Bunu biliyorum.
Sonra bir tane daha edelim. Bu alıyordu galiba. Evet oluyor. O nasıl bacak ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Bacağa bakın. Dur bir daha göstereyim de. Bacağa bak, upuzun oldu. Oyun hatasına bak, ne biçim. Bir daha ödettik. Ay üç kere ödettik yanlışlıkla arkadaşlar. Çok fazla konuşuyorum, kusura bakmayın. Burada olacak. Ama ne? Bunu denesin. Ay bu ne, sinirim bozuldu bak. Ay. Ha yaptım daha demin. E çıktı diyelim, bastık. Olmadı. Oldu mu? Ha oldu. Sanırım. Ha basamadık. Anladım. Ya hangisi? Hani daha demin arkadaşlar şu var ya. Şunu da yapamamışız. Yere düşmüş yani. Benim de kafam karıştı. <gasps> Hayır. Hmm. Hmm. Arkadaşlar. Neyse söyleyeyim şimdi. Bunu at atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum. Ya arkadaşlar buraya gelmeyin kesinlikle, çok kötü bir yer bence. Bu oynanıyordur umarım. Ay bu ne? Bu ne ya? Bu ne, çok oynanılmıyor. Ama güzel yapmışlar biraz gerçekten. Buradan ikinci kata inelim. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar hamburger yapıyor. Aa! Aa! Arkadaşlar bunun hepsini biliyordum. Neyse arkadaşlar şimdi ben tatlılı yapacağım. Tatlıya bayılıyorum. Bir tane bundan koyalım. Ya donat koysana. Bir tane waffle koyalım. Dondurma koyalım. Muz koyalım. Dondurma koymadı bu. Bir de şu meyveli yoğurttan koyalım. Bir de ekmeğin üstüne koyalım. Bir de arkadaşlar bir küçük... Aa! Arkadaşlar şunu bilmiyordum yanında gelenlere. Yanında gelenlerin değiştiğini bilmiyordum yani. O zaman arkadaşlar biz şöyle bir küçük hamburger yapalım bir tane sizle. Waffle'lı olsun hadi. Bir de yanına ne olsun? Şuna göre bakayım. Sağ mısırım. Biz arkadaşlar en iyisi şu çıtır tok şey sonra şimdi bunu yiyelim. Bunu da yiyelim. Şimdi kötücül yapalım böyle.
Şundan olsun. Bir de şu ilgimi çekti. Bundan olsun. Ay şunu üstünü de bununla kapatalım. Şu çok güzel gözüküyor şundan. Yiyelim bakalım. İyi, sevmedim ya ben. Şimdi unicorn yapalım. Tabii ki de şundan koymak istiyorum. Ve şu çok ilgimi çekti. Koyalım bakalım. Ha, yanında da şey alalım bir tane. Salata alalım. Nam nam nam. Oo, arkadaşlar paralar uçmuş valla. Şimdi normal hamburger yapalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bir dakika bir şey bakabilir miyim? Ay çok ses çıkarttı arkadaşlar. Ben normalde köfte yiyorum. Bir de yanına soğan al. Aa, karidesmiş ya bu. Ben soğan halkası sandım. Neyse arkadaşlar çok fazla ses çıkarttım. Şurada da gördüğünüz gibi çok güzel içecekler var. Koydum. Buz koyalım da buz bu ne? Evet arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar da. Ha dur. Ödedik bedava. <laughs> Evet arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar da. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.